Merhaba arkadaşlar. Bybit isimli ticaret sitesiyle arkadaşlar ilgili detaylı bir anlatım videosu çekeceğim. Bybit arkadaşlar bilindiği üzere Türkiye borsasında arkadaşlar henüz Ekim ayı itibariyle giriş yaptı ve şaşalı bir girişle, reklamlarla, çeşitli arkadaşlar etkinlikle bu girişini tanıttı Bybit arkadaşlar. Bybit.com arkadaşlar bilindiği üzere bir kripto para ticaret sitesi. Yani bir Binance, bir KuCoin, bir OKEx gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Bybit arkadaşlar tabi bu sitelerin en büyük rakiplerinden biri. Binance, KuCoin ve OKEx gibi büyük borsaların en büyük rakiplerinden biri. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar Bybit gayet gelişmiş bir altyapı, gayet gelişmiş sponsor destekli iş ortakları ve gelişmiş ağıyla arkadaşlar Binance, OKEx ve KuCoin'in en büyük rakibi olacak bir kripto para ticaret platformudur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Sonraki seviye ticaret diyor. Slogan bu şekilde. Kripto para birimleriyle satın almayı, satmayı, ticaret yapmayı ve kazanmayı kolaylaştırdık diyor. Buradan e-posta adresini girdiğiniz zaman arkadaşlar size çeşitli tanıtım mailleri, tanıtım organizasyon etkinlikleri ve tanıtımla ilgili arkadaşlar mailler atıyor. Burada arkadaşlar 24 saatlik işlem hacmi. Yani nedir bu işlem hacmi? Bybit borsasında arkadaşlar 24 saat içerisinde global bazda, küresel bazda arkadaşlar gerçekleşen dünya genelindeki arkadaşlar toplam arkadaşlar miktar, yani tutar arkadaşlar. Burada da görüldüğü üzere arkadaşlar 14 milyar 985 trilyon 877 bin 201 dolar tutarında arkadaşlar toplam 24 saatlik hacmi var arkadaşlar. Bu aşağı yukarı arkadaşlar KuCoin'le eşdeğer. Tabi Binance'la eşdeğer değil ama KuCoin'le eşdeğer. OKEx'e de eşdeğer değil ama KuCoin'i yakalamış durumda şu an arkadaşlar. Gayet iyi bir rakam diyebiliriz 24 saatte. Yani ne demek bu? Yatırımcılar arkadaşlar, traderlar sitede aktif. Siteyi yoğun olarak kullanıyor. Küresel ve dünya genelinde arkadaşlar. Site gelecekte yükselen bir değer olacak. Bybit sitesi arkadaşlar. Burada yerinizi almaya bakın ve bir an önce arkadaşlar Bybit'e kayıt olun diyorum. Şimdi aşağı kısımlara doğru iniyoruz. Burada arkadaşlar çeşitli olarak tanıtımları var. Bit USDT Now Live diyor arkadaşlar. Şimdi dene diyor arkadaşlar burada. Burada da arkadaşlar Derivatives Trading News Pairs diyor arkadaşlar. Yeni bir etkinliğini tanıtıyor. FTM USDT and Algo USDT. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Bir swap yani takas gerçekleştirebiliyorsunuz. İki parite arasında. Burada bunun belirtisi arkadaşlar. Onu yazmışlar. Spotlight on Trading diyor arkadaşlar. Zero Maker Fee diyor arkadaşlar. Yani sıfır yapıcı komisyonu diyor arkadaşlar. Yani yapıcı komisyonu ödeme diyor arkadaşlar. Ends end on burada bir tarih vermiş. 31 Ekim tarihi itibariyle 10 itibariyle buradaki projenin sonlanacağını belirtiyor Bybit sitesi.
Şöyle aşağıya inelim. Aşağı indiğimiz zaman burada bizi bir ekran karşılıyor. Ters sürekli şeklinde USDT kalıcı, ters vadeli işlemler. Burada ise leke bölümü mevcut. Burada arkadaşlar çeşitli pariteleri tanıtıyor. Tabi burada iki tane parite: BIT USDT, BTC USDT, Ethereum USDT ve XRP USDT şeklinde. Yani iki tane paritenin arkadaşlar burada bir skalasını, grafiğini koyuyor. 24 saatlik fiyat değişimi, grafiği, ticaret ve burada da arkadaşlar fiyatını belirtiyor. Burada tabi özellikle takas yapanlara, swap yapanlara yönelik bu bölüm arkadaşlar. Burada direkt takasa girebiliyorsunuz. Burası takas bölümü. Yani buraya tıkladığınız zaman mesela şöyle buraya bir tıklayalım. Buraya şimdi şöyle, evet, tıkladıktan sonra arkadaşlar siz direkt takasa atıyor. Yani bu ne demek? Elinizdeki arkadaşlar Bitcoin'leri USD'ye çevirebiliyorsunuz. Yani dolara çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bunu ifade ediyor. Burada da arkadaşlar elinizdeki BTC'leri USDT'ye çevirebiliyorsunuz. Yani bunlar hep çevirim, takas, swap işlemleri. Burada da arkadaşlar bu şekilde. Burada da bu şekilde. Şöyle aşağı kısma iniyoruz. İşte bizimle ticaret yapmak için birkaç neden diyor. Burada nedenler olarak arkadaşlar projenin, platformun öne çıkan yönü, akıllı sezgisel kripto ticaret platformu, önde kalmak için gerçek zamanlı piyasa verilerini ve rekabetçi bir piyasa likiditesi elde edin. Güvenileceğiniz bir kripto platformu, dalgalı piyasa dönemlerinde bile %99,9'luk kullanılabilirlik geçmişimizle sorunsuz ticaret, 24 saat destek. Arkadaşlar burası da önemli. Diğer kripto para platformlarında arkadaşlar bu şekilde kesintili oluyor. Yani 7/24 destek alacağınız platform sayısı çok az. Tabi Binance hesaba katmazsak Binance'da 7/24 ama bir KuCoin'e baktığınız zaman arkadaşlar 7/24'te biraz sıkıntı var. Destek alamıyorsunuz canlı destekte. Bizzat yaşadığım için canlı destek konusunda KuCoin'de mesela sıkıntı var arkadaşlar. OKEx'te ve Binance'da bu durumu yaşamıyorsunuz ama diğer borsalarda yine yaşanıyor. Fakat Bybit'te arkadaşlar 7/24 destek var. Burada da görüldüğü üzere her zaman yanıt alacağınız anlamına gelir diyor. Bu da önemli. Yaşadığınız sorunda arkadaşlar sağ alt köşede böyle bir kulaklık var. Chat with bot diyor. Bot ile sohbet anlamına geliyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizi bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar bakın. Buraya merhaba yazdı. Şimdi burada arkadaşlar ne diyor? Dilinizi seçin buradan diyor. Şöyle yapalım. Daha fazla seçenek diyelim. Tıkladıktan sonra burada bize attı. Buradaki dilleri destekliyor. Şu an Türkçe burada yer almıyor. Burada İngilizce seçiyoruz. Seçtikten sonra tamam diyoruz. Done diyoruz.
Burada arkadaşlar nasıl bir sorun yaşıyorsunuz diyor. Hi my diyor. Evet, nasıl bir sorun yaşıyorsunuz diyor. Mesela iki adımda doğrulama KYC sorunu mu yaşıyorsun diyor. Çekim sorunu, dönüştürme sorunu veya arkadaşlar depozitle ilgili bir sorun mu yaşıyorsun? Trade sorunu mu yaşıyorsun? Nasıl bir sorun yaşıyorsun? Yani seç diyor. Mesela buradan seçiyoruz. Evet, bir tanesini seçtik. Buradan şimdi hangisini seçeceksin? Deposit, Withdraw, Exchange. Hangisiyle ilgili sorun yaşıyorsun? Daha detaya iniyor. Deposit. Mesela withdraw, çekim diyelim. Çekim sorunu yaşıyorum. Yazıyor. Lütfen birini seç diyor buradan arkadaşlar. Aynı tepki. What is the minimum? Ha. Mesela minimum çekim nedir diyor burada arkadaşlar. Burada da çekim ile ilgili yardım talep ediyorum anlamına geliyor arkadaşlar. Buradan mesela çekim ile ilgili yardım talep ediyorum diyeyim. Burada da arkadaşlar ilk seçeneği seçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın resimli olarak da sistem sizi yönlendiriyor ve detaylı olarak da açıklamaları yapıyor arkadaşlar. Bakın. Bütün sorunun çözümüne yönelik yardımcı oluyorlar. Anında geri dönüş yapılıyor. Anında arkadaşlar görüldüğü üzere hemen yazılıyor yani. Hemen yazdığınız an hemen yazıyor. Otomatik robot sistemi var burada arkadaşlar. Burayı kapatalım. Çünkü şu an itibariyle bir sorun yaşamıyoruz. Burayı gösteriyoruz. Şöyle yapacağız. Evet. Şöyle yapalım. Kapanmadı burada. Ha, minimize. Burada minimize seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Evet, indiriyor. Şöyle aşağı inelim. Her seviyede tüccarlar için esnek ticaret stratejileri diyor. Burası da önemli arkadaşlar. Bir slogan. Burada arkadaşlar baktığımız zaman yine bir slogan belirtmiş arkadaşlar. Başlarken diyor. Buraya daha sonra tıklayacağız. Buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar bakın 3 tane bölüme ayırmış. Kriptoda yeni, ticarete yeni başladı. Uzman tüccarlar. Arkadaşlar burada 3 bölüm var. Şimdi burada sizin seviyeniz nedir? Siz bu piyasaya yeni mi başladıysanız birinci seçeneği seçmeniz lazım. Eğer henüz yani amatörseniz kriptoda yeniyi seçmeniz lazım. Uzmansanız burada uzman seçeneğini seçmeniz lazım. Ben 2013'ten beri bu piyasada olduğum için arkadaşlar uzman seçeneğini seçiyorum ve Get Started başla diyorum arkadaşlar. Başladığım zaman görüldüğü üzere şimdi benden kayıt olmamı istiyor. Şimdi ben burada sisteme bir Evet, sisteme kaydoldum. Sisteme kaydolduktan sonra mail ile gelen doğrulama kodunu girdim ve arkadaşlar böyle bir tebrikler diyor. Şimdi böyle bir ekrana atıyor. Sen diyor yeni ticarette misin diyor arkadaşlar. Burada yeni başlayan mısın diyor kriptoya. Burada da arkadaşlar uzman trader mısın diyor. Ben uzman trader seçeneğini seçiyorum. Tıkladım. Tıkladıktan sonra burada kripto transfer et ve kripto satın al diyor. Ben burada belki sonra seçeneği var arkadaşlar. Maybe later ve back to home, yani ana sayfaya geri dön diyorum. Ana sayfaya geri dönüş yapıyorum. Şimdi ana sayfaya geri dönüş yaptıktan sonra şöyle bir trade ekranı var. Kayıttan sonraki süreç. Burada arkadaşlar sistemi tanıtıyor. Next diyoruz. Burada arkadaşlar yine next diyoruz. Burada yine next diyoruz. İşaretli fiyat, pozisyon ve sipariş geçmişi. Bu şekilde arkadaşlar ekrana attı. BTC USDT yani Bitcoin dolar burada ekranına atıyor ilk aşamada. Attıktan sonra böyle ekran açılıyor. Confirm diyoruz buraya. Bildirimler sekmesini onaylıyorum. Şimdi arkadaşlar bu ekranda tabi görüldüğü üzere burada arkadaşlar buy long ve sell short ekranına atıyor. Bu bilindiği üzere kaldıraçlı işlemler. Kaldıraçlı işlemlerde arkadaşlar ben uzman bölümünü seçtiğim için ilk olarak beni buraya attı. Fakat kaldıraçlı işlemleri yeni başlayan ve arkadaşlar orta düzeyde amatör olan yatırımcılara önermiyoruz kesinlikle. Çünkü arkadaşlar tamamen uzmanlık ve tecrübe isteyen bir arkadaşlar bölümdür kaldıraçlı işlemler. Bunun için burayı anlatmayacağım ilk aşamada arkadaşlar. Şöyle ana sayfaya gelelim. Burada buraya da çevirelim arkadaşlar. Türkçe yapalım. Çevirdikten sonra arkadaşlar evet. Şimdi arkadaşlar burada anlatılması gereken bölüm şöyle menümüze giriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle girdim. Girdikten sonra burada arkadaşlar bu benim kodum. Bu benim üyelik kodum arkadaşlar. Bu lazım olacak tabii şuradaki kod. Onun dışında hesap ve güvenliğe tıklıyoruz. Hesap ve güvenlik ayarlarımızı yapacağız bu bölümde. Şimdi buraya girdikten sonra arkadaşlar bakın burada önemli nüans bir nokta var şimdi. Burada yapılması gereken en önemli ayar nedir? Tabii ki çift adımlı doğrulamadır arkadaşlar. Bu önemli. Niye önemli? Yapılacak bir hacker saldırısı, yapılacak bir siber saldırıda kişilerin bütün yatırımları gidebilir. Bütün cüzdan bakiyeleri bir anda gidebilir. Bu çok önemli bir nüans nokta. Şimdi orada e-mail doğrulaması var ama yetmez. Çünkü e-mail doğrulaması çeşitli arkadaşlar saldırılarla çökertilebilir. Onun için buradan ne yapıyoruz? SMS doğrulaması yapılması gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar burada numaranızı giriyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Onayla dedikten sonra 24 saat içinde arkadaşlar, hatta 24 saat sonra arkadaşlar sizin telefon numaranıza kod yolluyor. Bu kodu tekrar bu bölüme girerek girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada doğrulamayı yaptık, SMS doğrulamasını. Telefonunuzu giriyorsunuz. Telefonunuza giren kodu giriyorsunuz ve sonrasında arkadaşlar SMS doğrulamanız yapılıyor. Bu bir güvenlik adımı. E-mail doğrulaması, SMS doğrulaması çok önemli. Onun dışında arkadaşlar Google çift adımlı doğrulama arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bu Authenticator programı vasıtasıyla arkadaşlar gerçekleşiyor. Bakın buradan Send Verification Code diyorsunuz arkadaşlar. Doğrulamayı yapıyorsunuz. Buradan belirtilen seçenekleri seçmeniz gerekiyor. Seçtik. Doğrula dedik. Evet. Buradan arkadaşlar şimdi kod gelecek mail adresine. Bu mail adresindeki kodu gireceğiz.
Evet, şu an arkadaşlar dediğim gibi burada bir QR kod verdi arkadaşlar. Google Authenticator'ı indirmeniz lazım. Android ve iOS cihazlarınız için arkadaşlar. Buradan bakın arkadaşlar indiriyorsunuz. Buradan QR kodu okutup QR kodu girdikten sonra arkadaşlar direkt telefonlarınızın kamerasıyla da okutabilirsiniz hatta. Direkt Authenticator'ı indiriyor. Şöyle indirdikten sonra arkadaşlar Authenticator'ı sağ alt kısmında Authenticator'da bir artı işareti var. Şimdi Authenticator programının içindeyiz. Bu Authenticator programında arkadaşlar sağ alttaki artıya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra QR kodunu tara diyeceğiz. QR kodunu tara dedikten sonra bu arkadaşlar Bybit ekranında çıkan Bybit kare kodunu çift adımlı doğrulama kodunu okuttuğumuz zaman sistem otomatik entegre oluyor, bağlanıyor. Onun dışında kurulum anahtarı gir. Kurulum anahtarı gir dediğimiz zaman Bybit Google doğrulama QR kodunun altındaki burada arkadaşlar rakamlar ve sayılar var hemen altındaki. Rakamlar ve sayılar kurulum anahtarıdır. Bu rakamlar ve sayılara girdiğimiz zaman kurulum anahtarı olarak otomatik olarak sisteme tanımlanır. Güvenlik arkadaşlar. Şimdi QR kodunu tara diyeceğiz. Daha QR kodunu taradık. QR kodunu taradık arkadaşlar Bybit otomatik olarak 6 tane güvenlik kodu belirledi. Bu güvenlik kodları arkadaşlar bir seferliktir. Giriş yaptıktan sonra otomatik olarak değişiyor. Bakın hatta dakikada değişir bu kodlar. Güvenlik sebebiyle çok üst düzey bir güvenlik korumasıdır arkadaşlar. Google Authenticator programını eğer siz burada Bybit hesabından sonra Google Authenticator programını silerseniz telefon arkadaşlar, yani Google Authenticator'a bir şekilde giriş yapamazsanız çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Bybit hesabınız kilitlenir, giriş yapamazsınız. Bununla ilgili de Bybit'e kimliğinizi atmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani doğrulama yapmanız gerekiyor. Eğer bu gibi durumlar başınıza geldiği zaman bir hafta boyunca arkadaşlar hesabınıza giriş yapamazsınız. Onun için Google Authenticator arkadaşlar erişimi kaybetmeyin. Google Authenticator silinmesi durumunda, telefonun arızalanması durumunda, Google Authenticator'e bir şey olması durumunda, başına bir şey gelmesi durumunda arkadaşlar çok büyük sıkıntı oluyor. Bütün borsalarda böyledir. Binance'da böyledir, KuCoin'de böyledir, OKEx'te böyledir, Bybit'te böyledir. Doğrulama yapmanız gerekiyor ve doğrulamanın süresi arkadaşlar ne oluyor? Minimum 7 gün oluyor. Maksimum 14 gün oluyor. Bu şekilde süre aralığında çözülür arkadaşlar. Tüm büyük borsalarda bu şekildedir.
Evet, buradan arkadaşlar telefondan QR kodunu okutarak arkadaşlar şu an Bybit arkadaşlar doğrulamasını yaptık. Doğrulamasını yaptıktan sonra arkadaşlar burada hemen değişen kodu gireceğiz şimdi. Bakın burada değişen telefonumdan şu an kodu yazıyorum buraya. Burada bana verilen kodu yazdım. Her dakikada bir değişiyor bu kod arkadaşlar. Hemen şu an süresini doldurmadan girdim, evet. Şu an arkadaşlar ne oldu? Burada 3 adımda başarıyla tamamlandı. Ve Google Authenticator programını arkadaşlar Bybit sistemini senkronize ve entegre ederek şu an sistemin tanımlamasını gerçekleştirdik.